Evet, Eva Silikon'la kalıp üretmeye tam gaz devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bayram bitti. Artık herkes işinin başına geçti. Biz hafta sonu şu anda Elazığ'dan misafirlerimizi ağırladık. Elazığ'dan 4 arkadaş, 4 kafadar, her biri başka bir meslekte, her biri başka bir enerjiyle çalışan arkadaşları kendi aralarında bir araya geliyorlar ve kültür taşı üretmeye karar veriyorlar arkadaşlar. Kültür taşı üretmek için bize kadar geldiler ve biz burada bunların eğitimleriyle alakalı, bilgi birikimleriyle alakalı her şeylerini anlatacağız, söyleyeceğiz ve kendilerini bu işte uzman yapacağız inşallah. Elazığ bölgesinde de taş ihtiyacı olan arkadaşların taş ihtiyaçlarını da karşılayacaklar arkadaşlar. Önce kendilerine soralım. Bizi nasıl bulmuşlar, nereden bulmuşlar, bizden memnun kalmışlar mı, ortam nasıl, bir anlatsınlar arkadaşlar. Önce Taner kardeşime söyleyelim. Evet Taner'im.
Biz Elazığ'dan 4 arkadaş üretim hayaliyle bir araştırma içerisinde bulunduk. Instagram'dan Mehmet abi bulduk. Eva Silikon ailesine dahil olmak istedik. Geldik, işi yerinde gördük, inceledik. Aklımıza yattı, bütçemiz doğrultusunda bir nevi mini bir fabrikamızı kurmak için kalkıştık. İnşallah da hayırlı olur hakkımızda.
Evet, Taner'e teşekkür ediyorum. Şöyle öbür arkadaşta da, bu arkadaş betondan çok iyi anlıyor. Beton uzmanı kendisi. Onu da ben dipnot olarak söyleyeyim.
Evet. Evet, çok teşekkür ediyoruz Eva Silikon ailesine. Biz üretim hayaliyle bu yola çıktık. Üretim yapmak istiyoruz. Ülkemize faydalı olmak istiyoruz. Bu hayalimizi gerçekleştirmek için bize yardımcı olan Eva Silikon ailesine tekrardan çok teşekkür ediyoruz.
Evet, biz de teşekkür ediyoruz kendilerine.